Evet değerli arkadaşlar, benden önce coğrafya dersi olduğu için hem hocamızı daha rahatlatmak açısından, çünkü bizden sonra ders var, o da sizin müdahalenize maruz kalmasın. Hem de siz birazcık dinlenin diye bundan sonra cuma derslerini 20.00'da başlatıyoruz. Tamam. Yani o şekilde sizin için de iyi olur, hocamız için de iyi olur. Benim için bir şey fark eden bir şey yok. Tamam. O yüzden 20.00'da başlatalım. Sizin için de rahat olur. Hem de her hafta işte ders şurada bitti, işte ne zaman başlayacağız muhabbetine de girmeyiz. Bence iyi bir çözüm olur. Okey. Bundan sonra 20.00'da başlatıyoruz. Tamam mı? Sizden önce coğrafya olması çok ağır geliyor. <laughs> Migrenim tuttu diyor. Yani normalde de senin her zaman migrenin tutuyordu değil mi hocam? Yani coğrafyayı bahane etmeyelim. Eğitim gönülsüzleri. Kültürleniyoruz cumaları. Evet. Sadece kültür kısmı. Şimdi yapacak bir şey yok. Sınava az bir zaman kaldı. Bu şekilde idare edeceğiz artık. Tamam mıyız? Şimdi en son şu gerileme dönemini bitirmiştik. 18. yüzyıl Osmanlı tarihini. Yakın çağda Avrupa'yla o zaman şöyle bir başlayalım. Bu Avrupa tarihini ayrıntılı veriyorum. Çünkü daha önce bahsetmiştik. Yani buradan sıkıntı yaşarsanız Osmanlı tarihinde bağlantı kuramıyorsunuz. Yani Fransız ihtilalini iyi anlamadığınız sürece Osmanlı demokratikleşme hareketlerinde problem yaşıyorsunuz. O yüzden birazcık daha ayrıntılı vereceğim. Tamam. Şimdi Fransız ihtilali, bir kere ihtilal ne demek? İhtilal deyince aklınıza ne geliyor? Hadi bakalım daha dakika bir gol bir. Evet, Kübra hocam bilim insanımız hemen yapıştırdı cevabı, devrim dedi. Var mı başka? <laughs> Çok da evet, her zamanki gibi gayet alçak gönüllü. <laughs> Kimdi o bilim insanı? Bir bilim insanı daha çıkmıştı ya, sen değil misin? Geçen hafta. He. Geçen hafta biri daha çıkmıştı sanki. Ben de fenciyim falan filan diye. Ha, Aslı hocam. He, Aslı hocam, tamam. <laughs> Bilim insanı. <laughs> Şimdi evet değerli arkadaşlar. Şimdi ihtilal oradan bile soru gidiyor. İhtilal halkın zor kullanarak mevcut olan rejimi değiştirmesi demek. Tamam. Mesela 12 Eylül ihtilalinden bağlantı kurup kaçırıyorsunuz soruyu bazen. 12 Eylül 1980 bir ihtilal değildir. Bu şekilde lanse edilmeye çalışmıştır ama bir ihtilal falan değildir. Askeri bir darbedir. Tamam.
İhtilalin olması için rejim değişikliği olması lazım. Mesela Fransız İhtilali diyoruz. Krallık rejimi yıkılacak. Cumhuriyet rejimi gelecek. Mesela Bolşevik İhtilali'nden bahsedeceğiz. Çarlık Rusya yıkılacak. Yine monarşik bir yönetim. Sovyetler Birliği kurulacak. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, bir sosyalist hükümet kurulacak. Türk İhtilali'nden bahsedeceğiz. Saltanata son vereceğiz. Monarşik bir yönetimi yıkacağız ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuracağız. O yüzden daha ilk dakikada bu ihtilal kavramını bu şekilde kurgulayın. Halkın zor kullanarak mevcut olan rejimi değiştirmesi, yani yönetim şekli değişecek ihtilalde. Tamam. Şimdi Fransız İhtilali tüm zamanların gelmiş geçmiş en önemli olayı olarak kabul ediliyor. Tarihteki en önemli olay. Çünkü hiçbir olay bu kadar geniş çapta evrensel etkiler, köklü etkiler yaratmamıştı. O yüzden Fransız İhtilali çok çok önemli. Şimdi ihtilale giden süreç ne? Yani ihtilal niye başlıyor? Kısaca onlara değinelim. Sonra Osmanlı'ya etkisi ve Fransız İhtilali'nin dünyaya etkisine bakacağız. Şimdi bir kere krallık rejiminin baskısı var. Tamam. Şimdi monarşiyle yönetiliyor. Ekonomik durum kötü ve halk yönetimden memnun değil. Dış politikada da bazı olumsuzluklar var. İngiltere'ye karşı sömürge liderliğini falan kaybediyor Fransa. Şimdi bu tip baskı rejimlerinde birazcık dış politikada başarılar varsa, ekonomik durumda görece iyiyse halk biraz sabreder. Ama baskı rejimlerinde ekonomi de kötü, dış politikada kötüyse halk artık patlamaya hazır bir bombadır. İşte Fransa bunu yaşıyor. Krallık rejiminin baskısı var, ekonomik yapı da kötü, dış politika da kötü, dünya liderliğini tamamen İngiltere'ye kaptırıyor. Birazdan bahsedeceğiz. Değil mi? Hindistan'daki, Amerika'daki sömürgelerini falan İngiltere'ye kaptıracak. O yüzden halk yönetimden memnun değil. İkincisi ki aslında temel mesele bu ama biz resmi tarihte size masallar anlatmaya devam ediyoruz. Aslında mevzu bahis bu. Burjuva sınıfı coğrafi keşiflerle dünya ekonomisini ele geçirdi. Tamam. Dünya ekonomisi bizde, o zaman dünyanın yönetimi de bizde olmalı diyor. Aslında tüm mesele yine sınıf savaşı mı? Tamam. Burjuva sınıfı yönetimi ele geçirmek istiyor. Şimdi toplumsal sınıf farklılıkları var. Toplum ikiye bölünmüş. Bir tarafta soylular ve din adamları var. Tamam. Bunlar hiçbir şey üretmeyen asalaklar Fransa'da. Diğer tarafta ise burjuva sınıfı ne dedik? Burjuva sınıfı dünya ekonomisini ele geçirmişler. Tamam. Diğer tarafta da tarlada toprağı işleyen köylü. Tamam. Hiçbir hakka sahip değil bunlar. Yönetimde söz sahibi değiller. Bütün ayrıcalıklar soylular ve din adamlarında. Ve yönetimde de bunlar söz sahibi. O yüzden burjuva sınıfı bu halk kitlelerini de kendi yanına çekiyor ve adeta toplum ikiye bölünüyor. Bir tarafta soylular ve din adamları, diğer tarafta ise burjuva sınıfı ve halk diye. İşte bunlar arasındaki mücadele aslında ihtilali belirliyor. Ama özünde aslında tamamen burjuva sınıfının yönetimini ele geçirmek isteği ve arzusudur. Değil mi? Burjuva sınıfı evet zengin ama o orta çağdan gelen Ayrıcalıklar bunlarda yok. Yani düzen öyle kurulmuş. Soylular ve din adamları tüm ayrıcalıklara sahipler. Vergiden muaflar, yönetimde söz sahibiler. Tamam. Şimdi işte burjuva sınıfı coğrafi keşiflerle dünya ekonomisini ele geçirdi. Ama bu yapıyı kıramıyor. Yani parayı kazanan biziz, dünya ekonomisi bizde, soylular ve din adamları yönetiyor. İşte bu Orta Çağ'dan bu yana gelen bu yapıyı kırmak istiyorlar. Değil mi? Fransız aydınların etkisi var. Bu ihtilallerde ihtilalin bir hazırlanma evresi vardır. Değil mi? Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire bunlar yönetimi ağır şekilde eleştiriyorlar ve dünyadaki gelişmelerden bahsediyorlar. Okay. Yani İngiltere'de meşrutiyet yönetimine geçilmiş, Amerika Birleşik Devletleri kuruluyor, Cumhuriyet yönetimi var. Fransa'da hiçbir şey yok. Halkı bu şekilde bilinçlendiriyorlar ve etkili de oluyorlar. Fransız aydınlarının etkisi var. Ekonomik nedenler, yolsuzluklar ve israf. Bu birçok dünya devriminde gördüğümüz temel sebeptir. Yönetime duyulan tepki, halkın tepkisi. Tamam mı? Vergi oranları artmış, alım gücü artmış, enflasyon artmış. Halk durumdan çok rahatsız. Ve İngiltere ile yaşanan 7 yıl savaşları, birazdan bahsedeceğim. 1756-1763. Adeta bir şampiyonluk mücadelesine çıkıyorlar. Dünya liderliği mücadelesine çıkıyorlar. İngiltere ile Fransa liderliğinde. Diğer devletler de eklenecek bunlara. Değil mi? Ve bu şekilde 7 yıllık bir savaş, İngiltere ile dünya liderliği için yapılan savaş ekonomik yapıyı bozuyor. Amerikan Bağımsızlık Hareketi var. Buna da Fransız yönetimi destek veriyor. Sırf İngiltere'yi zayıflatmak için. Değil mi? O yüzden bu da Fransız ekonomisini olumsuz etkiliyor. Evet, sömürge yarışı liderliğinde dünyanın lideri kim olacak? Sömürge efendisi kim olacak? Süper güç kim olacak diye 7 yıl savaşlarına karşı karşıya giriyorlar. Burada ekonomik kaybı uğradı. Savaşı kaybetti. Sömürgelerin bir kısmını kaybediyor. Birazdan geleceğim. Daha sonra Amerikan halkı bağımsızlık için İngiltere ile savaşıyor. Sırf İngiltere'yi zayıflatmak için Amerikan Bağımsızlık Savaşı'na da destek veriyor ekonomik ve askeri olarak. Bu da ekonomik yapıyı sarsan nedenler arasında. Ekonomik yapı kötü, halk durumdan hiç memnun değil. Ve Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere'deki demokratik gelişmeler. Amerika'da meşrutiyet yönetimine geçilmiş. Ne demek meşrutiyet? Meşrutiyet. Ne aklınıza geliyor? Meclis. Heh, şimdi oldu. Hükümdarın yanında bir parlamento, halkın seçtiği bir meclis olacak ama. Tamam. Yani İslamiyet öncesindeki bizdeki kurultay olmaz. Osmanlı'daki Divan-ı Hümayun olmaz.
Meclis dediğimiz parlamento olacak. Hükümdarın yanında bir parlamento. Osmanlı'da meşrutiyette bunu anlatacağım ama şimdilik kabaca bu şekilde kurgulayalım. Yani sadece bir hükümdar varsa yönetimde buna monarşi, mutlakiyet ya da mutlak monarşi diyoruz. Sadece bir halkın seçtiği meclis varsa buna cumhuriyet diyoruz. Ama yönetimde hem hükümdar hem halkın seçtiği meclis yani parlamento varsa buna meşrutiyet diyoruz ya da meşruti monarşi diye geçiyor. Şimdi İngiltere'de halk kralın yanında yönetime katılmış. Amerika'da insan hakları bildirgesi yayınlanıyor. Daha sonra Cumhuriyet yönetimine geçiliyor. Amerikan Bağımsızlık Savaşı sonrası da birazdan vereceğiz. İşte bu Fransız halkını derinden etkiliyor. Yani İngiltere'de halk yönetime katılmış, Amerika'da halk yönetimi ele geçirmiş tamamen, Cumhuriyet idaresine geçmiş. Fransa'da ne var? Krallık rejiminin kuru baskısı. İşte halk bu Amerika ve İngiltere'deki gelişmelerden Fransız halkı da etkileniyor ve bunları talep ediyorlar. Şimdi ihtilalin ortaya çıkması. Bastille hapishanesi basılarak halk büyük bir direniş başlatıyor. Bu Bastille hapishanesi siyasi tutukluların, muhaliflerin tutuklandığı bir hapishane. Tamam. Simge olarak burası basılıyor ve o siyasi muhalifler, siyasi tutuklular serbest bırakılıyor ve Fransa'da büyük bir halk ayaklanması başlıyor. Fransa kralı soruna çözüm bulmak için bir halk meclisi topluyor Etecanar diye. Ama burada burjuva sınıfı ve halk çoğunluğu ele geçiriyor. Tamam mı? Yani soylular ve din adamlarına karşı üstünlük, sayıca üstünlük kuruyorlar. Bu meclisi kurucu meclis ilan ediyorlar ve meclisin onayı olmadan vergi konulamayacağı söyleniyor. Tamam. Daha sonrasında kral bu meclisi kapatma kararı alınca artık ok yaydan çıktı ve bunun üzerine devrim daha da büyük bir ivme kazanıyor ve krallık rejimi yıkılarak, değil mi? Fransa'da ihtilal gerçekleşiyor. İnsan ve vatandaş hakları bildirisi yayınlanıyor. Değil mi? Krallık rejimine son verdiler. Önce bir meşrutiyet yönetimi, daha sonra cumhuriyet yönetimine geçilecek. Şimdi ihtilalin ortaya çıkması ama bunlara çok değinmiyor ÖSYM. Asıl değindiği mevzu şu. Fransız ihtilali Osmanlı'yı nasıl etkiliyor? Hadi bakalım.